Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Next televizyonda kanal ayarlama yani kanal bulma işleminin nasıl yapılacağını bu videomuzda aktaracağız. Öncelikle Next televizyonunuza ait, Next T V'ye ait kumandanızı elinize alın. Bu kumandadan menü butonunu göreceksiniz. Bu kumandadaki menü butonuna basın. Ana menüden kanallar seçeneğini göreceksiniz. Menü seçeneğinde ana menü açılacak kanallar seçeneği. Kanal düzenleme menüsüne ya çift sıfır çift sıfır ya da kendi belirlemiş olduğunuz önceden bir şifre belirlediyseniz bu şifreye girerek girebilirsiniz. Şifre yoksa zaten direkt olarak kanal menüsü, düzenleme menüsü açılacaktır. Buradan kanal ekleyebilirsiniz. Kanalların yerlerini değiştirebilirsiniz. Ya da kanalları komple silip yeniden sıfırdan kanal kurulumu yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi kanal ayarlamak istiyorsanız kanalları e, frekansla bulmak ya da yerlerini değiştirmek istiyorsanız ekrandaki adımları takip edip kanal düzenleme ekranına girmeniz gerekiyor Next televizyonlar için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.